Bizi yan yana getiren değerler çok önemli. Burada tabii kişilerin mücadeleleriyle beraber ürettikleri de çok önemli. Kürt tarihi konusunda, ana dili meselesinde, artı kültür meselesinde bunu araştırarak, derinlemesine inceleyerek ve bunu bilimsel olarak kitaplara dönüştürüp getiren insanların sayısı çok az. Yani toplumumuzda işte münevver, rewşenbîr, aydın diye tanımlıyoruz. Kadri Hoca öyle bir özelliğe sahipti. Ve gerek parlamentodaki çalıştığı dönemde, gerek üniversitede ve gerek bütün alanlarda çalıştığında sürekli okuyan, sürekli bilgi veren bir özelliğe sahipti. Ve parlamentodaki odasında arkadaşlarımızın ifadesi pencere dışında her yer kitaplarla dolu. Hatta orada iki kitap bitirdiği dile getiriliyor. Ve bununla beraber insani ilişkilerinde de bir şeyi vardı. Birlik, beraberlik, dayanışma. Ve bu toplum için olmazsa olmaz ana dili meselesinde, tarih meselesinde, kültür meselesinde yan yana duruşun önemine değiniyordu. Maalesef genç yaşta bütün hepimiz için bir kayıp. Burada Nevroz'dan sonra bütün herkesin temsiliyetinin yan yana bulması, bu Kürt değerlerine sahip çıkanların, Kürt değerleri konusunda üretken olan insanların yan yana gelmesi de çok anlamlıdır. HDP'de ve HDP öncesi süreçte her zaman birlik beraberlikte olduğu gibi Kürt meselesini özellikle kültür, dil meselesini önde tutanlardan birisiydi. Ve siyasi çalışmalarında da burada ağırlık verilmesi gerektiğini, Kürtçenin yaygınlaşması, konuşulması, okunması, yazılması konusunda çok çaba harcadığını ve mücadeleden hiçbir zaman vazgeçmedi. Ve bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kadri Yıldırım denildiğinde tarihte şöyledir: Kadri Yıldırım akademik ünvanı dışında Kürt meselesi üzerine, özellikle Kürt dili üzerine, Kürt tarihi üzerine konuşmaları, demeçleri hep hafızalarda yer edinecektir. Siyasi doğrultusunda mücadelesinde de HDP'de sürekli bu konuda ön açmaya çalışıp yardımcı olmaya çalışmıştır. Sadece bir bu da burası için de değil, Türkiye için de değil. Aslında bütün dünyada yaşayan Kürtler için de araştırması, yaygınlaşması, konuşulması bunlar hep önem taşınmıştır.
الموت والفناء كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون هذا ما وعدنا الله ورسوله.
Yani gerçekten Kadri Hoca müstesna, nevi şahsına münhasır bir şahsiyetti, bir kişilikti. İlmi, karakteri, akademik makamı, parlamentodaki çalışmaları, yani hepsi özgün, özgün bir duruştu. Bu özgün duruşunu da biz gördüğümüz kadarıyla sahip olduğu kültürden, tarihten, dilden, kimlikten alıyordu. Biliyorsunuz medreseyi de bitirdi, medresede okudu. Okulların çoğunu üniversiteye kadar dışarıdan aldı. Hem çok zeki, başarılıydı, hem de yüzyıllardır Kürdistan'da devam eden medrese geleneğinden de mezun olmuştu. Yani hem medrese geleneği hem eğitim, normal bildiğimiz eğitim sisteminin geleneğinde de en üst mertebeye gelmişti. Profesörlük.
Ve bunu mecliste de elinden geldiğince halkı, halkları istifade ettirmeye çalıştı. Örneğin mecliste bütün parlamenterler için Kürtçe kurs açma girişimi olmuştu, talebi olmuştu ama maalesef kabul görmedi. Onun dışında kürsüde sürekli hem Kürt tarihini, dilini, geleneğini, göreneğini elinden geldiğince dillendirdi. Ve tabii onun dışında da işte Kürtlerin de bütün halklar gibi hakları olduğunu, tarihi olduğunu işte bu ilmi çalışmalarıyla orada kürsüde de dillendirdi. Yine vefat etmeden biz 5 gün önce beraberdik. 3 ya da 4 kitaptan söz etti. Çalışmalarını sürdürüyordu. Her birinden 100-150 sayfa yazdığını da söyledi. İşte onlar şu anda yarım kaldı gibi ama inşallah onun geleneğini, mirasını sürdürenler inşallah onları tamamlayacaktır. Kendisi çok mütevaziydi aynı zamanda. Yani hiçbir zaman ilmi ya da makamını hiçbir zaman hissetmiyordun. Yani hani üstünlük vesilesi olarak kullanmıyordu. İnsan onunla oturup sohbet ettiği zaman utanıyordu ona bakmaya. Yani öyle de mütevazi bir kişiliğe sahipti. Bizim öyle insanlara ihtiyacımız var. Biz isterdik ki aslında şimdi Diyarbakır'ın hepsi burada olsun. Çünkü 40 milyon Kürdün içinde parmakla sayılacak kadar az Mamoste Kadri var. Yok belki. Keşke biz hayattayken de değerini bilsek. Vefat etti. Keşke onun mirasını biz fikirlerini, amaçlarını, hedeflerini, mirasını keşke biz yaşayabilsek, yaşatabilsek. Ya tabii mesela ta Kürdoloji döneminden de biz tanışıyoruz. Zaten o zaman yanılmıyorsam ilk Kürtçe ders kitaplarını ve Zazaca yanılmıyorsam kendisi kaleme aldı. Şu anda da galiba Mardin Artuklu Üniversitesi'nde okutuluyor. Sadece Kürtçe için değil, Arapça hazırlık için de, yani diyorum ya aslında Kadri Hoca sadece bir halkın değeri değil, halkların değeridir. Türkiye halklarının hepsinin ortak değeridir. Umarım dediğim gibi maalesef yazarların, düşünürlerin ekserisinin düştüğü durum hayattayken anlaşılmamalarıydı. Umarım en azından şu ana kadar yaptığı ilmi çalışmalar anlaşılır ve o çalışmalardan faydalanılır.
Mamosta Kadri sala 2002 me hev nas kir. Wê demê me kovara War derdixist. Kovara War kovarekî lêkolînî bû. Mamosta Kadri min bihîstibû ser edebiyata klasîka Kurdî xebatê wî heye. Bi vî minasebetê min xwest em hev nas bikin. Û me hev nas kir, piştî ku me hev nas kir, sohbeta me çêbû, me ew zanîn û agadariyê wî yê dewlemendê ku ser edebiyata klasîka Kurdî hebû, min pir dixwest binivîsîne û min tan da sohbeta me jî geş bû. Bawer dikim hema bêje ser edebiyata klasîka Kurdî xebatê wî yê sereke ku ser Melayê Cezîrî Şirova Dîwanê Melayê Cezîrî cara yekemîn kovara War sala 2004 a çap bû û ji wê rojê heta mirina wî, ji me veqetandina wî, koça wî ya dawî, dostaniya me hebû, hevaltiya me hebû. Me gelek cara em rûniştin, em bi hev re xebitîn. Hem nivîsê wî di nav kovara War û Bîrê de. Paşê me kovara Bîr derxist, wê derê jî nivîsê wî dewamî çap dibû. Hem jî dema ku ew Üniversita Artukluyê de beşê ziman û kulturê Kurdî vebû. Mamosta Qedrî weka cîgirê rektor wê derê dest bi kar kir. Heman demî mudurê Enstîtuya Kelepûra Kurdî yanî ziman û kultura Kurdî bû jî. Wê derê jî dema destpêkê weka mamoste me bi hev re kar kir, ez pê re xebitîm. Bi rastî mamoste Qedrî em di Artukluyê, em dervayê Artukluyê de xizmetekî mezin ji bo ziman û edebiyata Kurdî kir û gelek eserê hêja ji bo me hiştin. Hûn dizanin 2015 jî ji akademiyê veqetiya, dûr ket. Weka parlamenter di partiya HDP'ê de bû parlamenter û dewrekî parlamenteriyê kir. Dema parlamenteriyê jî car du car me hev dît. Her bala wî li ser xebatê ziman û edeba Kurdî bû. Gelek gelek xizmeta wî çêbû. Bi rastî jî me îro qîmetekî, hêjayiyekî pir girîng me wenda kir. Xebata wî ya bo têkoşîna netewa Kurd bi taybetî alî akademîk de hêvî dikim ji bo neslê nû, ji bo zarokê me, ji bo ciwanê me şopekî vekin û ciwanê me bala xwe bidin van xebatê wî yê balkêş. Bi taybetî projeyekî berdestê wî hebû. Beriya Newrojê rojekî 20 mehê me hev dîtibû, min jî pirtûka xwe ya dawî pêşkêşê wî kiribû. Gelek kêfa wî hatibû. Em bi kêfxweşî ji hev veqetiyan bi sohbetê. Wî digot projeyekî nû ber destê min e, ser wî dixebitî. Sê cîldê wê projeyê amade kiribûn lê cîldê din xebata wî dewam dikir. Mixabin, mixabin piştî hefteyekî hevdîtina me, yanî wek rojekî wek îro bû me hevdîtibû. Me mamosta Qedrî wenda kir, em gelek xemgîn in. Hebû xebatê wî balkêş, taybetî piştî pêvajoya yanî Dema ku bû parlamenter hinek qut ket navbera xebatê wî. Cardin berdewam dikir lê ne wek berê bû. Lê piştî ku dewra parlamentiyê xelas bû bi awakî berfireh carekî din vegeriya ser xebatê ziman û edebiyata Kurdî. Yanî wekî min got yanî cara dawî berê hefteyekî wek rojekî îro û van saeta me hev dîtibû. Wî behsa projeyekî nû dikir. Ew proje bi taybetî ser eqliyatê dînî, dînê li Kurdistanê, mezhebê li Kurdistanê li ser van eqliyata xebatê balkêş bû û ser serencamê xebata wî hebû. Ewî digo ewê çendek cîld ji wê xebatê derkeve. Sê cîldê wî got min hazir kirine. Cîldê din eger saeta min dest bide ez ê amade kim. Bi rastî jî babetekî balkêş e ew eqliyatê dînî û mezhebiyên Kurdistanê. Hêvî dikim tiştê girîng balkêş dû xwe hiştine ez bawer dikim. Em karibin van tişta bidin hev û ji vana tiştekî nû derxînin. Amir ew qas. Bi rastî jî kêm kadroyê me yê Kurd hebûn ku ji bo doza netewa Kurd ewqas dilşewat bûn û şev û rojê xwe kiribûn yek dixebitiyan. Mamoste Qedrî ji van kesa yek bû û du alî wî hebû. Hem ji kevneşopê dihat alîkî wî kevneşopî hebû, alîkî wî modern jî hebû. Mamoste Qedrî van her du aliyê xwe gihandibû hev. Di vî çarçoveyê de xetekî kadroyekî pir girîng bû lê mixabin me wenda kir em gelek xemgîn in.
50 tane kanaldan canlı yayın. Ama HDP'nin bırak canlı yayını. Akşam haber.
Gerçek haberler tüm çıplaklığıyla artık cebinizde.
Miting yaptığına dair haber göremiyoruz.
Yöneltilmiş bir hakaret sayar.
Duruş Haber uygulamasını indirin, gerçeklerden haberiniz olsun. Duruş Haber, Google ve Apple Store. İndirin, duruşunuz olsun.